Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk Hüseyin Bey. Hüseyin Bey, haberleri iyi. Hakan Bey'in talimatı doğrultusunda İdris'le görüştüm. İfadesini düzeltecek. Üzerinizdeki iftirayı kaldıracak.
Çok şükür. Abim yine yaptı büyüklüğünü.
Yarın öbür gün çıkarsınız tahmin ediyorum. Tabii dava düşmeyecek. Yine devam edecek ama inşallah lehinize sonuçlanacak.
Gözünü seveyim Yavuz abi, beni yarın çıkar. Buralar bana göre değil. Bir gece bir gecedir.
Yapıyorum elimden geleni. Hadi geçmiş olsun, haberleşiriz.
Sağ ol.
Alo Yavuz. Bak Sena sana geliyor şimdi. Onu Hüseyin'e görüşe götür, tamam mı?
Hakan Bey, ben de sizi arayacaktım. Şimdi Hüseyin Bey'in yanından çıktım. İdris ifadesini değiştiriyor. Suçunu itiraf etti. Hüseyin Bey bugün yarın çıkar.
Heh, bak bu iyi haber işte.
Önce bir direndi. Çete güçlü, beni yaşatmazlar diye ama sonra ikna oldu. Parasını da yatıracağım yarın karısının hesabına.
Tamam tamam. Hallet sen, bekle orada. Sena şimdi geliyor yanına, tamam mı?
Tamam Hakan Bey.
Hüseyin yarın öbür gün çıkarmış.
Abi çok şükür. Hadi.
Sakın beni bırakıp gitme, tamam mı? Ben de seni bırakmayacağım bir daha. Söz veriyorum. Sen de söz ver.
Tamam. Ben en kısa sürede size döneceğim. Teşekkürler.
Murat, ben çıkıyorum. Sorun olursa havaalanından Feryal'i alacağım.
Havaalanına mı gidiyorsun? Dönüyor mu Feryal? E kalacak diyordun da.
Geliyor işte.
Haberi var değil mi senin karşılayacağından? Havaalanına gideceğinden yani.
Niye böyle saçma bir soru soruyorsun?
Bilmem. Ne saçma değil mi? Yani tabii ki konuşmuşsunuzdur. Onun için gidiyorsundur zaten.
Senin benim karımla derdin ne? Sabah akşam ne zaman geliyor? Aradın mı? Konuştun mu? Konuşmadın mı diye sorup duruyorsun.
Bence senin sinirlerin bozulmuş. İstersen bu söylediğin şeyi bir düşün önce. Salim kafayla. Biz sonra konuşalım.
Olur. Sen de düşün.